Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın türkü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı yapıyorum arkadaşlar. Hesabımızı tanıtacağım. Şöyle ayarlardan sesi kısayım. Videomu izledim, çok ses vardı arkadaşlar. Benim sesim duyulmuyordu. O yüzden pardon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hesap tanıtımı yapıyorum. Bu hesap tanıtımı bir video arkadaşlar. Şöyle El Primo'nun gösterdiği gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız 50 aboneye geldiğimizde daha sık video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Her gün video atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplarımızı gösteriyorum. Shelly'm böyle full arkadaşlar. 2 yıldız gücü var ve aksesuar var arkadaşlar. Nita'mda bir tane aksesuar var ve iki tane de yıldız gücümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de var. El Primo koltuğunda da arkadaşlar aksesuar var ve iki tane yıldız gücümüz var arkadaşlar. Poco'muzda yeni maxladım arkadaşlar. Hiç ikisi de yok. Max ama. Bulumuz max olacak. Yıl aksesuar var arkadaşlar. Şöyle penimiz 8 seviye, bir yükseltme geldi mi direkt yükseltebiliyoruz. Yani max yapabiliyoruz. Bu da arkadaşlar Jessie'miz 7 seviye. Primo'muz 7 seviye. Dynamike'ımızda aksesuar var 7 seviye. Brock'umuzda da aksesuar var 7 seviye. Barley'imiz 6 seviye. Rico'muz 6 seviye. Evet arkadaşlar. Arkadaşım aradı. Evet arkadaşlar. Carl 6. Rosa 5. Bibi 5 arkadaşlar. Pam de 5. Daryl da 5. Piper da 5. Şöyle 5 5 5 5 4 arkadaşlar. Tick 4, 8 bit 4, Frank 3, Mr. 3 ve M 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir hesap. 13.869 kupa. Evet arkadaşlar, kendinize bir bakın. Hesabımızı tanıttım arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.